Klasik liberalizm derken neyden bahsediyoruz?
What is classical liberalism?
Bireyi merkeze koyan bir düşünce sisteminden bahsediyoruz.
It's a set of ideas that places the freedom of the individual as its central Classical liberals disagree about many things, but they agree, I think, on 10 core principles.
Klasik liberaller pek çok şeye karşıdırlar fakat 10 ana prensibe sıkı sıkıya bağlıdırlar. 1.
Number one is that liberty is the primary political value.
Özgürlük en önemli politik değerdir. Evet, hepimizin farklı farklı değer verdiği şeyler vardır.
We all have lots of different values. We care about family, our church.
Ailemizi önemseriz, dinimizi önemseriz vesaire.
But when it comes to deciding what to do politically, what should the government do, classical liberals have one key standard.
Fakat iş herhangi bir konuda devletin görevini belirlemeye geldiğinde tüm klasik liberallerin belirlediği tek bir standart vardır.
Does this increase or does it reduce the freedom of the individual?
Bu şey, bireylerin özgürlüğünü artıracak mı yoksa azaltacak mı?
The government should only act to prevent harm to others.
Devlet sadece bir insanın başkasına vereceği zararı engellemeye çalışmalıdır.
Second principle, individualism.
İkinci prensip bireycilik.
That the individual is more important than the collective.
Birey toplumdan önemlidir. Bireylerin tercihleri bazılarının kamu yararı olarak adlandırdıkları soyut şeye kurban edilemez.
We should not sacrifice the interests of individuals for what some people argue is the common good.
Zaten işte bu komünizmin de faşizmin de ortak öğesiydi.
This is the central feature of communism and fascism, that individuals didn't matter.
Bireyler önemli değildi, toplum önemliydi. Hayır, her birey önemlidir, her birey saygıya değerdir.
Every individual mattered. Every individual is worthy of respect. Third principle, skepticism about power.
Üçüncü prensip, güçten şüphe etmek.
Power is the ability to get other people to do what you want that otherwise they wouldn't do.
Güç sizin, aksi halde insanların yapamayacakları şeyleri ona yaptırabilmenize yarar.
Government, for example, often claims we're forcing you to do X because it's in your own interest to do so.
Devlet sıklıkla herhangi bir şeye bizi zorlar ve bunun bizim iyiliğimiz için olduğunu iddia eder. İnsanlar da zamanla bunların gerçekten onların iyiliği için olduğunu zannetmeye başlarlar.
But very often, when people with power do that, it's really because it's good for themselves.
Klasik liberaller, kendisi için neyin iyi, neyin kötü olduğuna sadece bireylerin kendilerinin karar verebileceğine inanırlar.
Classical liberals believe that the individual is the best judge of their own interests. We can try and recommend things, but in the end, the individual is the best judge of their own interests.
Bazı şeyleri deneriz veya önerebiliriz ama sonunda mutlaka hepimizin neyin kendi çıkarımıza olduğuna kendimiz karar veririz.
Other people should not force them to do things that they do not want to do. 4, the rule of law.
Başkaları. 4.
This is the idea that there's some primary principles by which we should examine what government does, laws that are passed, government actions.
Hukukun gücü. Hükümetin neler yaptığını daha iyi gözlemleyebilmemizi sağlayan bazı önemli prensipler vardır. Biliyorsunuz hükümet kanunlar çıkarır ve bazen yüksek mahkeme meclisten geçen ve devlet başkanının imzaladığı o kanunu geçersiz sayar.
Just like the US Supreme Court will sometimes strike down pieces of legislation that Congress has passed and the president has signed, because it goes against certain principles embodied in the US Constitution.
Çünkü onun anayasadaki temel hukuk ilkelerine karşı olduğuna karar verir. Klasik liberaller hukukun belli ilkelerinin dünyanın her yerindeki devletler için geçerli olması gerektiğine inanır.
Classical liberals believe that certain principles of the rule of law should be applied to what every government does anywhere in the world.
Klasik bir örnek vermek gerekirse, eşitlik hukuktan önce gelir.
A classic example is equality before the law.
Herkes ırklarından, cinsiyetlerinden, cinsel yönelimlerinden bağımsız olarak eşit davranılmaya hak etmektedirler.
People should be treated the same regardless of their race, gender, or sexual orientation. That's why classical liberals have always objected to the idea that there should be laws that treat, say, blacks and whites differently.
İşte bu yüzden klasik liberaller yıllar boyunca beyazlarla siyahların farklı kanunlara tabi olmasına itiraz ettiler.
5. Civil Society. Civil society are those voluntary organizations that exist between the individual and the state.
5. Sivil toplum. Sivil topluluklar, devletlerle bireylerin arasında bulunan gönüllü organizasyonlardır.
Classical liberals believe that most social problems can be more effectively dealt with through these voluntary organizations like the family, like the church, like charitable organizations, because they have the knowledge about the individuals in which they're dealing with.
Klasik liberaller, bu organizasyonların da aileler gibi, kiliseler gibi, hayır kurumları gibi pek çok sosyal problemle etkin şekilde edebileceğine inanır. Çünkü bu kuruluşlar bireylere gerektiği önemi verirler. Sivil toplum, bürokratik devlet yapılarından ve onların özel durumlarda dahi esnek olmayan kurallarından çok daha etkindirler.
Civil society is much more effective than government bureaucracies and inflexible rules can't change depending on people's individual circumstances.
Yani aslında sivil toplum, bugün bizim sosyal devletten beklediğimiz pek çok şeyi zaten kendi arasında halledebilir.
So the civil society can do many of the things that we now look to for the welfare state to do. 6, spontaneous order.
6. Kendiliğinden doğan düzen.
Order means the existence of regularity and predictability of work.
Düzen, kendi içinde öngörülebilirliği barındırır. İnsanlar herhangi bir şey yapmaya karar verdiklerinde bunun olası sonuçları için de tahminde bulunurlar.
When people are making decisions about what to do, they need to be able to predict what the results of making those decisions should be.
Pek çok insan, düzen için bir kurumun varlığının ve onun her şeyi organize etmesinin gerektiğine inanır.
Many people seem to assume that order requires some institution, some body to manipulate and organize things.
Klasik liberaller böyle bir şeye inanmaz. Onlar düzenin kendiliğinden ortaya çıkabileceğine inanır.
Classical liberals don't believe that. They believe that order can arise spontaneously. People, through their voluntary interaction, create the rules by which people can live by.
İnsanların birbirleri arasındaki gönüllü etkileşimleri, onların bir arada yaşayacakları kuralları zaten belirler.
Classic example is that of language. Nobody invented the English language.
Lisanlar buna klasik bir örnektir.
It arose in terms of people communicating with each other, and yet certain rules have applied through that process.
İngilizceyi kimse icat etmemiştir. İnsanların birbirleri arasındaki iletişimleri sonucu kendiliğinden ortaya çıkmıştır.
We don't need to plan our lives.
Yaşamlarımızı planlayan insanlara ihtiyacımız yoktur. 7.
7, free markets.
Serbest piyasa.
That economic exchange should be left to voluntary activity between individuals.
Ekonomideki alışverişler insanlar arasındaki gönüllü faaliyetlere bırakılmalıdırlar. Devletler insanların ne giyeceklerine, ne yiyeceklerine, ne kadar tasarruf yapacaklarına, hangi binayı inşa edeceklerine, ne üreteceklerine karar vermemelidirler.
Government should not tell people where to work, how to save, what to build, what to produce. This should be left to voluntary interaction by people.
Bunlar insanlar arasındaki rızaya dayalı alışverişlere bırakılmalıdır.
You need private property to be able to do that, and you need to ensure that when there is disputes, they can be peacefully resolved.
Bunun yapılabilmesi için özel mülkiyet gerekiyor ve anlaşmazlık durumlarında bu anlaşmazlığın barışçıl yollarla çözülebileceğini temin etmeniz gerekiyor.
What history shows us is that leaving things to free markets rather than government planning or organization increases prosperity, reduces poverty, increases jobs, provides goods that people want to buy.
Tarih bize ekonomiyi devlet planları yerine özgür piyasalara bıraktığımız zaman refahın arttığını, işlerin arttığını ve insanların istedikleri ürünlerin üretildiğini gösteriyor.
8, toleration.
8. Hoşgörü.
Toleration is the belief that one should not interfere with things of which one disapproves.
Hoşgörü, insanların katılmadıkları konularda bir diğerine müdahale etmemesini gerektirir. Hoşgörü, insanlara katıldığınız veya doğruluğuna inandığınız konularda izin vermek demek değildir.
Toleration does not mean that you allow people to do things because you agree with it, because you think it's a good thing.
Bu, belli ahlaki kurallardan şüphe etmektir.
It's a question of having certain moral principles.
Bu eyleminin yanlış olduğunu düşünüyorum.
You might think this action is wrong, but I will not try and force my opinions, for example, to government to stop the things that I disagree with.
Fakat bu görüşüne karşı olmama rağmen, devletin seni ve faaliyetlerini durdurması için çalışmayacağım. Mesela ifade özgürlüğü klasik liberaller için bu konuda klasik bir örnektir.
Classic example of that for classical liberals is free speech.
İnsanlar bizim şiddetle karşı olduğumuz şeyleri söyleme özgürlüğüne sahiptirler.
People should be allowed to say things which we strongly disapprove.
İnsanlar beğenmedikleri ya da katılmadıkları fikirleri tolere etmelidirler.
Tolerating things even though we dislike it and disapprove it.
9.
9. Barış.
Peace is a state where we can go about our business without violence or war.
Barış, savaş ve şiddet ortamı olmadan hareket edebilme halidir. Bu, en iyi bir şekilde başka ülkelere saldırmadan sağlanabilir.
That's best achieved, according to classical liberals, is not by interfering in other countries.
Klasik liberaller müdahaleci olmayan dış politikayı desteklerler.
In other words, they favor non-interventionist foreign policy.
Diğer uluslarla aralarındaki etkileşiminin nasıl olacağına dair görüşleri dört ana başlıkta toplanabilir.
Their view in terms of our interaction with other nations, it should be based on what's commonly called the four freedoms.
Sermayenin ve emeğin, insanların mallarının ve hizmetlerinin serbest dolaşımından yanadırlar.
There should be free movement of capital and labor, people, goods and services.
Belki bir şey daha ekleyebilirim, fikirlerin de serbest dolaşımı.
And I would add something as well, the free movement of ideas.
Eğer bu hareket serbestliğini içine alan bir dünyaya sahip olabilirsek, bu klasik liberallerin inandığı ve barışın hakim olduğu bir dünya olacaktır.
If we have a world in which this free movement is in place, then I think we'll have a world, classical liberals believe, we would have a world based on peace. And finally, limited government.
Ve son olarak sınırlı devlet.
That there are very few things on which the government should do.
Devletin yapması gereken şey çok azdır.
The goal of the government is simply to protect a life, liberty,
Devletin temel görevi bizim hayatımızı, özgürlüklerimizi ve mülkiyetlerimizi korumak olmalıdır. Burada tam olarak sınırlı devletten bahsediyoruz.
anything beyond that is not justifiable. A strictly limited government.
İşte bunlar klasik liberalizmin 10 ana ilkesidir.
So these are the 10 principles of classical liberalism.
Şimdi siz klasik bir liberal misiniz?
Are you a classical